Başladı mı? Dedim ki bak geldim Yusuf'u aldım, Caner'i aldım. Caner'i çek bak nerede? Kıza hesap veriyor pezevenk. Tamam şimdi odaklan bana. Caner'i aldım, Yusuf'u aldım, Haso'yu aldım. Ta Yeni Doğan'a gittim, Harun abiyi aldım. Seni aldım. Kameramanımız Yavşak Ayhan'ı.
Bir de göt diyor ki köpek var
He, bir de köpek var diyor, çıkamam durağa diyor. Neyse dur şimdi.
Amına koyayım, iki tane köpek var
Sus sus sus, konuyu dağıtma piç. Aa bak işte gördünüz. Dedim ki bak ta Yeni Doğan'dayken dedim ki bu Mervan dedim arabaya gelir gelmez amına koyayım.
Alayını. Öpecekler. Dur amına koyayım ayaklarım ağrıyor. Dur lan çay. Çay getir gerizekalı.
Çayı bırakmaz.
Çay olmazsa olmazım. Dur.
Harun abi atıyor muyum?
Dur amına koyayım. Atma sikerim seni. Dur lan.
3.
Amına koyayım. Amına en son var ya, siz beyaz gömleği dökeceğim çay kafanıza.
Ay beni çek. Bahsettiğim bu işte. Bizi deli ediyor piç. Beyinsiz amına koyayım. Mervan götün de kokuyormuş amına koyayım. Beyinsiz amına koyayım bizi deli ediyor.
Mesela sikmedim seni şimdi.
Söndüm söndüm.
Gördünüz değil mi? Çek abi.
Sigara nasıl izmarit onu? Amına koyayım.
Tamam kapat kapat. Yeteri kadar.
Yam yam.
Amına koyayım.